Yapmış olduğunuz işlerin e, dallarını diyelim daha doğrusu bir yerlerden okuruz ama işleyişin tam olarak nasıl olduğunu bilmeyiz.
Hı. Hı hı.
Örneğin ben bir işletme açacağım ama nasıl bir yol izlemem gerektiğiyle ilgili çok sağlıklı bilgiler olmaz elimde. Ya da bununla ilgili bir teşvik varsa bu bilgiyi de çok sağlıklı bilemem ama sizin gibi danışmanlık şirketleri bu konuda bize yardımcı olur.
Hı. Tabii.
Örneğin ben size şöyle desem, yeni bir işletme açacak olan girişimcilere tavsiyeleriniz nelerdir? Ve bu e, anlamda devlet tarafından sağlanan bir teşvik var mı?
Tabii ki e, KOSGEB'in girişimcilik desteği var. E, yeni iş yeri açacak olan işletmelere altmış bin liradan üç yüz altmış bin liraya kadar ve e, üç yüz altmış bin liraya kadar hibe, yetmiş bin liraya kadar da faizsiz kredi desteği var. Tabii ki e, bu destekten faydalanmanın da şartları var. Yani açacağınız işletme e, alım satım hizmet sektöründe olan bir işletme mi, imalat e, üretim alanında olan bir işletme mi, yazılım ya da bilişim sektöründe olan bir işletme mi? E, bu çok önemli. E, verilecek olan destek tutarlarını aslında bu N A C E kodları belirliyor. Yani işletme e, alım satım işi yapıyorsa altmış bin liraya kadar, imalat yapıyorsa imalat kendi içerisinde ikiye ayrılıyor, yüz altmış ya da iki yüz altmış bin liraya kadar.
Hmm.
Yazılım ya da bilişim sektöründe faaliyet gösterecekse de üç yüz altmış bin liraya kadar hibe, yetmiş bin liraya kadar da faizsiz kredi desteğinden faydalanabilmesi mümkün işletmenin.